Evet, merhaba arkadaşlar. Redstone derslerinin 4. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde size Minecraft'ta flip flop yapmayı göstereceğim. Hemen girelim. Şimdi arkadaşlar, ilk başta bir şey demem gerek size. Bir iki gün video yükleyemeyeceğim. Normalde her gün video yükleyeceğim, yani yüklerim ama bu bir iki gün yani bir yere gideceğiz ailece. Onun için videolar aksak gelecek. Bir dakika. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar, flip flop nedir? Bildiğiniz gibi arkadaşlar, butonlar basınca, yani sağ tık yapınca butonlara redstone belirli bir süre aktif kalıyor. Ama flip flop sayesinde butona bastığımızda gördüğünüz gibi redstone sürekli aktif. Tekrar bastığımızda sürekli sönük olarak kalıyor. Yani bir nevi bir şey lever sistemi ama yani lever gibi ama lever'dan daha iyi. Neden lever'dan daha iyi? Çünkü bunu eğer lever'la yapmış olsaydınız, hemen göstereyim bir dakika. Hatta şunu alalım, belli olsun. Bunu şimdi lever'la yapmış olsaydınız, bir tane piston alalım göstermek için. Ha, redstone tabii ki bir de. Şimdi şuradan şöyle bir dakika. Sizin şurada mesela bir pistonunuz var. Şuradan, evet. Şimdi şuradan da biraz şöyle. Evet, şimdi arkadaşlar sizin bir tane pistonunuz var. Yani ya da bir de herhangi bir devreniz var. Bunu evinizin alt katından açtınız. Açılır. Şimdi evinizin üst katına çıktınız. Şuradan da bağlayalım bir dakika. Evinizin üst katına çıktınız. Ve evinizin üst katından kapatmak istiyorsunuz bunu. Ama şöyle buradan çektiğinizde gördüğünüz gibi piston kapanmaz. Tekrar aşağı indirip kapatmanız gerekir. Ancak öyle olur yani. Aşağı indir böyle bunu kapatırsınız. Sonra gelir buradan açabilirsiniz veya kapatabilirsiniz. Ama flip flop'ta hemen şuradan örnek göstereyim. Bir dakika. Şuradan şurada bir tane de button. Bir dakika. Ah. Evet arkadaşlar. Şimdi evinizin alt katına geldiniz. Bastınız. Ve gördüğünüz gibi piston açıldı. Evinizin tekrar üst katına çıktınız arkadaşlar.
Ve buradaki düğmeye tekrar bastığınızda, tabi devreyi bağlayacağız. Şuradan. Tekrar burada üst katlı düğmeye bastığınızda gördüğünüz gibi kapanır. Yani bu lever'da mesela anladınız siz de, yani lever'da evinizin alt katından açtınız bunu, geri üst katına gidip kapatamazsınız. Ya da tam tersi. Ama flip flop devresini yaptığımızda evinizin alt katından devreyi açıp tekrar üst katına, bir dakika ben şu an kapattım. Alt katından devreyi açıp üst katından tekrar devreyi kapatabilirsiniz arkadaşlar. Flip flop böyle bir özelliği var. Hemen yapılışına geçelim. Şimdi arkadaşlar herhangi bir yere bir tane button koyuyoruz. Sonra tabii ben böyle yapıyorum. İstediğiniz kadar devreyi kısaltabilirsiniz. İsterseniz daha değişik de yapabilirsiniz de ben böyle yapıyorum. Şimdi böyle yapın ilk başta bir yere. Sonra şuraya ve iki şurayı bir kazarak şuraya buradan bir boşluk kalacak şekilde bir tane daha normal piston koyun. Bu kazdığınız yere bir tane redstone torch, kazdığınız yerin üstüne blok ve onun üzerine bir blok daha yapıp böyle bağlayacaksınız. Tekrardan buraya ve buraya bir redstone torch. Buradan da devreyi böyle geçiriyorsunuz ve şuradan da çıkarıyorsunuz devreyi. Arkadaşlar flip flop devremiz bitmiştir, bu kadar. Hemen göstereyim. Butona basıyoruz. Kapanıyor. Butonu açıyoruz. Tekrar açılıyor. Yani şimdi arkadaşlar bunun mantığı ne peki? Bildiğiniz gibi redstone şöyle şuraya redstone üzerindeki bloğa elektrik verebilir. Yani üstündeki bloğa. Üstündeki blok da ya sağına, soluna, arkasına, işte falan üstüne elektrik verebilir bildiğiniz gibi. Böyle olunca pistonlar biri bu tarafa ittiğinde, tabi devrenin şeyi buradan geçiyor. Buraya geldiğinde pistonun bu kolu yarım kare olduğu için redstone bu piston koluna enerji gönderemiyor ve enerji gönderemediği için de buradaki devre çalışmıyor. Ama tekrar şu kapanıp bu açılırsa tekrar tam bir blok buraya gelip alttaki redstone'un enerjisini alıp buraya bu bloğa verdiğinde tekrar devre çalışmış olur arkadaşlar. Tek fark, biz bunu böyle benim yaptığım gibi redstone torchlarla değil de buradaki gibi buttonlarla yapıyoruz. Ve gayet de kullanışlı oluyor. Bu devreyi istediğiniz kadar kısaltabilirsiniz. İsterseniz bir dakika. Şöyle de yapabilirsiniz. Bir dakika. Böyle de yapabilirsiniz.
İsterseniz bunu iyice uzatırsınız buradan. Şöyle 15 kere uzatırsınız. Tekrar şuraya bir düğme falan koyarsınız. Öyle yaparsınız. Hiçbir fark etmez. Hala devre çalışır. Yani tabi yani her şey gitti halde. Anladınız siz de yani. Evet arkadaşlar. Başka bir şey var mıydı? Bakayım ben. Şunu da tıklayalım. Bir dakika. Evet. Başka bir şey var mıydı? Hatırlamaya çalışıyorum. İzin verirseniz. Başka bir şey. Başka bir şey galiba yoktu galiba. Evet. Evet arkadaşlar. Tabii bunu üstten bağlamak istiyorsanız devreyi de. Onu da hemen. Şurada redstone. Bir tane basın. Devreyi üstten bağlamak istiyorsanız buradan ya da herhangi bir devrenin ucundan şuradan, yani evinizin üst katına bağlamak istiyorsanız buradan böyle çıkarırsınız devreyi yukarı. Şöyle basarsınız üst katından olur. Şunu da böyle yapalım. Evet, alttan da gelip kapatabilirsiniz falan. Anladınız arkadaşlar galiba, yani anlatabilirsem umarım. Evet. Bugünlük de bizden bu kadar. Dediğim gibi videolar gelmeyecek 2-3 gün. Yani video yükleyemeyeceğim YouTube'a. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka bir Minecraft Redstone dersinde görüşmek dileğiyle.